Bir dizi görüşmede bulunmak üzere Denizli'ye gelen Ukrayna Ankara Büyükelçisi beraberinde EkoAvrasya ve Aysiad başkanlarıyla Denizli Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan'ı ziyaret etti. Bu iş toplantısında iki ülke arasındaki ticaret potansiyeli ve imkanları da ele alındı.
DTO Yönetim Kurulu Başkanı Uğur Erdoğan ziyaretine gelen Ukrayna Ankara Büyükelçisi Andrii Sybiha, Avrasya Ekonomik İlişkiler Derneği Başkanı Hikmet Eren ile Avrasya Sanayici ve İş Adamları Derneği Başkanı Mahmut Çatlı makamında kabul etti. Büyükelçi ile beraberindekiler daha sonra Denizli Ticaret Odası Meclis Salonu'na geçtiler. Toplantıya DTO ile AYSİAD'ın farklı sektörlerden iş insanı üyeleri de katıldı. Salondakilere ilk olarak DTO Başkanı Uğur Erdoğan seslendi. Başkan Erdoğan, Türkiye Ukrayna'nın başlıca ticaret ortakları arasındadır. Geçtiğimiz yıl Ukrayna'daki en büyük yatırımcı ülke Türkiye'ydi diye konuştu.
Türk yatırımcılarımız en az 10 sektörde pazarın ilk 3 oyuncusundan biridir. Son 5 yılda en fazla yatırım yapan ülkeyiz. İki ülke arasında yapılacak çok iş var. Biz iki dost ülkeyiz. İyi günde de kötü günde de beraberiz. En fazla meyve ihraç eden ülke konumunda olduk. Hierapolis ülkemizde en çok ziyaret edilen ören yeridir. Denizlimiz tekstilin ana vatanıdır. Aynı zamanda Ege bölgesinde tarımın merkeziyiz. 76 ülkeye 70 çeşit tarım ürünü ihraç etmekteyiz. Ülkemizden ihraç edilen havlunun %70'i ile bornozun %63'ü Denizli'mizde üretilmektedir. Şehrimizdeki iş insanları yabancılarla işbirliği, ortaklık yapma konusunda önemli bir birikim ve kültüre sahiptir. Yabancı sermayeli şirket sayımız 225'tir. Son zamanlarda dediğim gibi yabancı yatırımcıların gözdesi haline gelmiş durumdayız. 6 tane organize sanayi bölgemiz vardır. 5'inin altyapısı tamamlanmıştır. Bugünkü toplantımızda özellikle biraz önce aşağıda Sayın Büyükelçimin de bahsettiği gibi ticaret odası veya sivil toplum kuruluşlarıyla, iş insanlarıyla bir araya gelip sektör bazlı çalışma yapılabileceğini, bunun da bizim açımızdan önemli ve değerli olduğunu söyledim.
Başkan Erdoğan konuşmasının sonunda günün anısına konukları Ukrayna Ankara Büyükelçisi'ne teşekkür belgesi takdim etti. Büyükelçi de Başkan Erdoğan'ın nezaketine yine bir teşekkür belgesiyle karşılık verdi.
Türkiye
Değerli konuklar, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Uğur Erdoğan da konuğumuza teşekkür belgesi takdim ediyor.
Ukrayna Ankara Büyükelçisi ise konuşmasında ülke arasındaki işbirlikleriyle yatırımları arttırmaya yönelik ipuçlarına yer verdi.
Ukrayna'da iş başladıktan sonra 5-7 yıl arasında siz kazanmaya başlayabilirsiniz. Mesela başka ülkelerde bu rakam 8-10 yıl arasında, yani Ukrayna'da 5-7 yıl.
Тому що станом декілька років тому, навіть не станом
Büyükelçi konuşmasının ardından salondakilerin sorularına da cevap verdi.
Siz bana bugün bir hediye vermişsiniz, bir saat ve bu saat bu sembolik bir işbirliğimizin başlatma noktası oldu benim için ve umarım <laughs> bu nokta, yani Ukrayna ile Denizli arasında işbirliğimizin başlatma noktası gibi olacak.
Toplantıda Başkan Erdoğan'ın emek ve katkılarından dolayı kutladığı Aysiad Başkanı Mahmut Çatlık ile Eko Avrasya Yönetim Kurulu Başkanı Hikmet Eren de kısa birer konuşma ile Denizli Ticaret Odası Başkanı Uğur Erdoğan'a organizasyondaki destekleri için teşekkür etti.